Bugün sizlere ayı oyunundaki bütün gizli yerleri göstereceğiz.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, Yasir de burada. Uzun bir aradan sonra video çekmeye devam ediyoruz. Hemen şuradan çıkıyorum ve ilk gizli yerimizle başlayalım. Evet, ilk gizli yerimiz hemen şuradan şöyle gidelim. Hemen hızlıca.
Bazı yerleri ben biliyorum arkadaşlar ama bazı yerleri bilmiyorum.
Evet, şimdi ilk gizli yerimiz hemen şuradan gidelim.
Gizli şeyleri de göstereceğim değil mi Eymen?
Evet, gizli. Bakın, görüyor musunuz? Şurada bir delik var. Bu delikten girdiğimiz zaman şöyle.
Burada oyunun sonundaki ayıyla arı kardeşimizle ayı. Onun burada evi var.
Evet, burası saklandığı gizli yer. Burada not var. Okumak isterseniz bu videodan okursunuz. Bir de şurada bir not var. Okumak isterseniz okuyun. Ben şöyle bekleyeyim. Ve evet, ilk gizli yerimiz burasıydı. Sıradaki gizli yer demeyeceğim. Yani bu tam yer değil ama gizli bir şey. Burada eskiden bu şu içerideki bisküvi kutusunu alamıyorduk ama artık alabiliyoruz böyle kırıp. Ve böyle bir bisküvi kutumuz oluyor. Bununla istediğinizi yapabilirsiniz.
Bir tane daha gizli yer var. Şu an dibimizde. Şimdi göstereceğiz.
Hemen şuradan şelalenin arkasında ve gizli delik var. Bu gizli delikten giriyoruz ve burada büyük civcivimiz var. Şu arkamızdaki civciv.
Evet, oyunun sonundaki büyüdüğü zamanki hali burada donmuş.
Evet. Ve bu gizli yer ve şeyler böyle. Sıradaki gizli yerimiz ise oyunun dışı. Normalde burada oyunun dışına çıkmamız imkansız.
Aslında değil. Oyun buraya bariyer koymayı unutmuş.
Evet. Evet. Hemen şuradan çıkalım.
Eymen yanlışlıkla yanlış yerden çıktı da arkadaşlar.
Yok, göstermek amacıyla. Oyunun dışına çıkmak için 3 tane taş lazım. İki taş da olabilir ama çok zor koyarsınız bu üstteki taşı. Şurada hemen, yani niye çalışmıyor? Heh. Şu kayayı koymak zor olabiliyor. Buradan böyle çıkıyoruz ve buradan böyle oyunun dışına çıkabiliyoruz.
Buradan suya giriyorsunuz. Her şeyi görebilirsiniz. Bak şu yana bakın.
Yani şu yana bile gidebiliriz. Ama tabii.
Gördüğünüz gibi burada çıkıyoruz.
Evet, buraya gelmişken diğer gizli şeyi de göstereyim.
Ama evet.
Hemen buradan böyle gidiyoruz. Burada kovan var biliyorsunuz. Ama
Ama gizli yerler de olabilir.
evet.
Mesela buradaki düğme.
Evet.
Buradaki düğme büyük bir parkuru gösteriyor.
Evet arkadaşlar. O gizli düğmeye bastığımız zaman bizi büyük bir parkur karşılıyor.
Peki bu büyük parkuru yaparsak ne olur? Bu büyük parkuru yaparsak şuradaki gördüğünüz dev ayı kupası bizim oluyor. Bu da diğer gizli yerimizdi. Sıradaki gizli yerimiz ise bu evin içinde yer alıyor.
Gördüğünüz gibi kapı açık.
Evet. Bu eve geliyoruz. Şuraya geliyoruz. Bu iki gizli şey yer alıyor. Şuradan kamera moduna giriyoruz.
Ve aşağı bastığımızda buradaki kapıyı görebiliyoruz ve buradaki 3 yumurtayı.
Yanımız Evet, burada 3 tane yumurta var. Ve ayrıca şuradan yukarı çıkarsak, şuradan çıkmam lazım. Heh. Şuradan şöyle çıkabilirsem. Heh. Buradan böyle kendimizi görebiliyoruz.
Başka bir şey var mı? Bir göster Eymen. Bakın.
Burada işte bir tane kukla var. Burada satıcı abi var bir tane. Buranın arkası şey banyo normalde ama burada aslında hiçbir şey yok.
Evet.
Bu da böyle.
Anahtar deliğinden bakarsınız banyo gibi görünebilir ama oyunun dışına çıktığınızda bakarsınız başka görebilirsiniz.
Evet, bu gizemimiz de böyle bir şey. Gizemimiz ise ilgili. Normalde böyle hiç göremiyoruz Backrooms'u ama gitmenin gizli yolları var.
3 tane var arkadaşlar.
Evet, birinci yolu çok kolay. Yine böyle 3 tane taş koyuyoruz. Daha sonra oyunun dışına çıkıyoruz tekrar.
Ama oyunun dışından aşağı düşüyor.
Yani aşağı düşünce direkt Backrooms'a gidiyorsunuz. Ama ben bunu göstermeyeceğim. Diğer yöntemde göstereceğim. Birinci yolu böyleydi. İkinci yolu ise şuradan şöyle gidiyoruz. Bir tane taş almamız lazım unutmadan.
Aslında taşla yapılmıyor. Taşla olmadan da yapılıyor. Ama kolay için biz taş kullanalım dedik.
Evet. Şöyle hızlıca gidelim.
Aslında taşsız da yapabiliyorsunuz. İsterseniz taşsız da yapın. O daha kolay. Buraya geliyorsunuz.
Buradan şurada bir kule var. Buraya taş koyuyoruz. Şöyle.
Ama taşı durdurmanız gerek. Durmazsa düşebilir. Böyle tutuyorsunuz.
Osman yani bunun bir kolay yolu var ama ilk önce zor yolunu göstereyim. Zor yolu ise buradan tam tersine atlamak.
O çok zor arkadaşlar. Öyle gidiyorsunuz, hareket yapmadan çıkmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama onu sadece prolar yapıyor.
Yani çok uzman kişiler yapabilir. Ama diğeri daha kolay. Diğeri de düz atlamak ama biraz hareket yapmak lazım. İlk önce A ile B'ye basılı tutuyoruz. Daha sonra zıplayıp böyle bırakamadı da. İşte şöyle tekrar yapalım hemen hızlıca.
Hemen buradan böyle böyle boşluktan düşüyoruz ve direkt Backrooms'a gidiyoruz. Şuradan çıkalım. Ve evet, Backrooms'a geldik. Gelmişken Backrooms'un çıkışını da göstereyim.
Bir yer daha vardı burada. Hani bir tane yeşil yer önünden geçtin.
Evet.
Onun içinde ne olduğunu da gösterelim.
Evet.
Kamera kayıtlarına gir.
Evet. Buradaki yeri görmek için kamerayı buradan girin. Daha sonra hızlıca şuraya gelin. İsterseniz burada durun, isterseniz burada durun. Fark etmez. Burada durun. Daha sonra fotoğraf modundan çıkın ve baktığınızda siyah şey gözüküyor. Ben tam gözükmüyor olabilir. Ben size göstereyim. Şu arkada ters bir tane korkunç ayı var.
Evet.
Evet. Az yaratıkla karşılaştık. Neyse, biz en iyisi daha korkmadan kaçalım. Bu arada eğer burayı tamamlamak istiyorsanız şöyle burada bir pati izi var. Hemen buradan böyle gidiyoruz. Burada böyle bir yer var. Buradan böyle Bing Bong Backrooms diyor. Ve burada bir delik var. Bu delikten kaçabiliyoruz. Ve bu gizem de böyle. Gizemimiz ise haritalarla ilgili. İlk haritamız burada. Şurada. Çölün hemen hem çöl evinin arkasında böyle X yazılı bir yer var. Orada da gizli bir harita daha var. Hemen size göstereceğim hızlıca.
Evet. O da buz yerinde. O çarpılı olan yerlerde çıkartmalar duruyor.
Evet. Hemen şöyle.
Yani haritaları bulduysanız yani çıkartmanın yerinde bulmuşsunuz demektir.
Evet, bakın aynı yer hemen şurada. İki tane ev var. Şu arabayı yollayalım biz. Gitsin araba. Bakın tam şu evi gösteriyor. İlk başta bu köşeye geldiğimizde hiçbir şey yok. Ama A, B yapınca burada bir çıkartma beliriyor. Böyle bir çıkartma var. Bu da bir tane daha var. Bir artı daha var. Onu da göstermeyi unutmayalım.
Aslında burada bir tane yaratık da var. Ama bu yere ait değil.
Evet. Şimdi bir tane hemen şuradan gitmemiz lazım. Hemen şuraya.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bir kış. Kış hayvanı.
Evet.
Gördüğünüz şey işte bir tane penguen.
Şu penguenin işini bitirelim. Evet.
Gördüğünüz gibi burada da bir tane çıkartma var.
Evet, burada bu da ikinci harita. Hemen ben oraya ışınlıyorum. 3, 2, 1. Hop, geldik hemen. Hem aynı yerine geldik. Şu buralarda bir yerde bir çıkartma daha var. Bulması.
Eymen şuradaydı. Eymen şu taraflarda.
Heh, evet burada. Burada fly yazıyor, yani uçmak demek. Bu da böyle bir gizemimizdi. Sıradaki gizli yerimiz ise bu yine Kar Vadisi'nde yer alıyor. Şurada bir merdiven var. Bu merdivenin arkasında böyle bir fiş görüyoruz. Bu fiş de koca evdeki fişin aynısı, böyle ayı şeklinde. Böyle bir priz var. Düşünsenize böyle geçiyorsunuz, hiç fark etmiyorsunuz. Ama aslında burada bir tane gizli bir priz bulunmakta. Sıradaki gizli şeyimiz ise yumurtalar. Hatırlar mısınız? Şu evin içine 3 tane yumurta göstermiştim. Bu 3 yumurtayı çöl haritasında bulabiliyoruz. Birinci yumurta hemen şurada.
Dibimizde.
Aynen şu heykel gibi şeyin arkasında. Şöyle daha yakından göstermek gerekirse böyle bir yumurta. Bu birinci yumurtamız. Şuradan çıkalım. Diğer iki yumurta için şuradan bölüme gitmemiz gerekiyor. Hızlıca gidelim.
Şu kar olmuş. Çok kar yağdı.
Şöyle hızlıca gitsin. Dur, reklam geldi. Allah'ım yeter, reklam gelmesin.
Ay 42 olmuş abi.
Hemen gidiyorum. Şuradan. Şurada bir kapı var, görüyorsunuz. Hemen oraya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar ben de şu an video çekeceğim. Yok arkadaşlar, ben oyun oynayacağım.
Evet, burada bir yumurta daha var. Bakın. Tam.
Evet, tam kapının arkasında.
Bakın görüyorsunuz.
Arkadaşlar kapının arkasında ne olduğunu düşünüyorsanız bu muhtemelen boşluk var demektir.
Evet. Ve son yumurta ise hemen şuradan dönelim.
İşte gizli yerde değil o. Ama o bazıları gizli. Ve en gizlisi bu.
Evet.
Hani bu oyunda olmayan göstermiştik ya, o en kolayıydı, şimdi en zoru. Yani Eymen bile unutmuş.
Hemen şuraya.
Heh. Sonra buldu. Eymen bilmiyormuş, sonra aradık bulduk.
Evet. Diğer yumurta ise hemen burada. Evet, burada.
Gördüğünüz gibi karınca kadar bir tane yumurta görüyorsunuz. Burada gizli bir tane bariyer var. Biz yakınlaştırarak gösterdik aslında.
Evet ve bütün yumurtaları da göstermiş oldum. Diğer gizli şeyimiz ise hemen buranın arkasında yer alıyor. Ve çölde basbayağı kocaman top var. Görüyorsunuz.
Evet. Çok garip arkadaşlar. Düşünebilirsiniz.
Bayağı garip. Burada yani koskocaman topu ne işe yarasın yani. Çok mantıksız ama oyun buraya top eklemiş. Niye hiç bilmiyoruz ama güzel bir gizli detay oldu.
Yerimiz ise bu arkasında yer alıyor. Yine çöldeyiz. Çölde daha var mı tam bilmiyorum ama evet, bu evin arkasında bir tane araba var.
Evet, bu araba daha hızlı.
Evet. Kırmızı araba ve altın araba, yani arasındaki fark sadece hız farkı. Bayağı hızlı, görüyor musunuz?
Yani piramitten atlarsanız muhteşem bir atlama olur arkadaşlar.
Hatta gösterelim. Uy, çok güzel yaptılar hareket değil miydi?
Evet.
Of.
Hızlı olduğundan birazcık düzgün sürmeye çalış. Böyle arkadaşlar. Bay bay adamlar. Uçuyoruz.
Evet, çok iyi hareket. Hatta diğer gizli yeri de göstereyim şimdi. Madem buraya kadar geldim. Hemen şuradan, şu arabadan ineyim. Hemen şu piramidin arkası. Piramidin içi labirent olduğu için zor olabiliyor ama buradaki harita sayesinde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Yani nereden çıkacağınızı gösteriyor.
Evet. Şu kare yer değilse şöyle çok yavaş yapıyor. Burada da boss yeri alıyor. O boss'u gelince de ayıyı kurtarmış oluyorsunuz ve sıradaki gizli şeye geçelim. Şey ise kamerada yürümek. Evet, kamera içinde yürüyemiyoruz. Bakın, sadece kamerayı hareket ettirebiliyoruz. Ama hem yürüyüp hem de hareket etmenin bir yolu var. Hemen
Ama arkadaşlar bu çok uzun ve zor olabiliyor.
evet, şöyle vurup durdurmanız gerekiyor. Eğer hareket ederse olmuş demektir. Bakın, hareket etmiyor, olmuyor. Biraz uzun sürebiliyor. Ya gerçekten uzun sürebiliyor bazen. Gerçekten yani bayağı uzun sürebiliyor. Ama yapıp yapamamanıza bağlı. Gerçekten zor. Ben bile yapamıyorum. Şöyle vuruyoruz ama bir türlü olmuyor artık. Yani ne yapalım. En sonunda kukla kırılıyor eğer şey olmazsa. Aha, kırıldı. Al işte. Şöyle.
Uy.
Yani çok zor arkadaşlar. Yani yapılışı bayağı zor. Ben size yapıp arkadaşlar uzun bir yerden sonra sonunda yapmayı başardım. Bakın hareket ediyor. Buradan kameraya girdiğimiz zaman böyle yürüyebiliyoruz bakın. Çok havalı değil mi? Bayağı güzel. Böyle şeyler yapabilir. Ama sakın şuradan kıyafet değiştirmeyin, yoksa Burada takılı kalıyorsunuz. Buradan çıkıp sürdür dersiniz. İşte burada takılı kalıyorsunuz. Çıkamıyorsunuz. İmkansız. Bayağı zor. Yani çok zor. Ama bu gizli detay bayağı iyi olmuş. Ve sıradaki gizli detayımıza geçelim. Sıradaki gizli detay ise sınırsız büyük top. Hatırlarsanız çölde büyük top görmüştük. Bunu çoğaltabiliyoruz. Şuradan çıkıyoruz.
Dur adam.
Yasir oyun oynuyor arkadaşlar. Burada bir tane düğme var. Buna basınca sonsuz top çıkıyor. Görüyorsunuz.
Beni hapsettiniz.
Arkadaşlar neyse işte böyle sonsuz top yapıp istediğini yapabilirsiniz. Bu da böyle bir gizli detay oldu.
Eymen dolap geldi.
Yasir ya. Sıradaki gizli detayımız ise koca evde yer alıyor. Buradan kağıt uçağa biniyoruz. Daha sonra buradan böyle gidiyoruz. Sonra tekrar uçuyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Ve şuraya gelince bakın gökkuşağımsı bir kare var.
Evet arkadaşlar, başka bir yolu daha var. Onu da ben göstereyim bari.
Göster bakalım Yasir. Şu an tablet Yasir'de.
Arkadaşlar bir de böyle buraya gelip şuradan böyle çıkıyorsunuz. Sonra doğru yana ateş ediyorsunuz. Çarpsanız da bir şey olmaz. Doğruca buradan geliyorsun. Tren yok. Tren varsa böyle duruyorsunuz. Atlayıp buradan böyle buzdolabına çıkıyorsunuz. Ve buradan böyle tekrar aynısı gibi işte böyle abi.
Evet, teşekkürler Yasir bu gizli detayı verdiğin için. Şimdi diğer gizli detaya geçelim. Sıradaki gizli detayımız ise burada yer alıyor. Burada bir tane adam var. Bu adam bir tane çizgi filmdeki adama benziyor ama ismini pek hatırlamıyorum. Bu siyah adam neden burada var bilmiyorum ama sanırım bir gönderme. Ama bence güzel bir gönderme olmuş. Sıradaki detaya hemen geçelim. Sıradaki gizli detayımız ise buzdolabında kalma. Bunun için biraz hızlı olmamız gerekiyor. Şaltere basıp direkt BA yapmamız gerekiyor. Hemen sizin için yapmayı deniyorum.
Yapamadım. Biraz zor oluyor ama birkaç denemeden sonra yapılabiliyor. Sonra tekrar deniyorum. Hemen çıktım. Açtım kapağı. 3, 2, 1. Ve evet, girmeyi başardım. Şu an buzdolabında mahsur kaldık. Buradan çıkmamız imkansız. Bakın böyle onun dışını göstereyim. Oranın dışı böyle bakabiliyoruz ama burada maalesef mahsur kalıyoruz. Bu da böyle bir gizli detayımız. Sıradaki gizli detayımız ise zarla ilgili. Kafamızda bir tane zar var. Bu zarı aynaya bakalım. Şu an aynaya bakan kısmı 3 yazıyor. Ama aynadan baktığımızda 4 yazıyor. Veya tam tersi olsun. Arkamız şu an 4'e bakıyor. Ama diğer arka tarafta 3 olarak yazıyor. Bunun niye böyle bir şey var bilmiyorum ama bu da böyle bir gizli detay.
Burada
Sıradaki gizli detayımız ise ninja kaplumbağalarla ilgili. Bakın burada bir tane delik var. Buradan giriyoruz. Şöyle giremedim. Burada gizli bir yer var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Ve burada 4 tane ninja kaplumbağa var. Böyle ninja kaplumbağalara gönderme olmuş. Bence gayet güzel ve tatlı bir detay olmuş. Bu gizli detay da böyleydi. Sıradaki gizli detay için buradaki deliğe girmemiz lazım. Buradaki delikten direkt aşağı iniyoruz. Hemen dur, çok gittim. Bakın burada bir delik var. Buradaki delikten giriyoruz ve burada bir yazıyla karşılaşıyoruz. Burada the cake is a lie yazıyor. Yani Türkçe çeviri ise bu kek bir yalan demek istiyor. Bu da böyle bir gizli detaydı. Sıradaki gizli detayımız ise karton kutuyla ilgili. Bu ikinci rafa çıkıyoruz. Bu ikinci rafın arkasında böyle bir işaret var. Şöyle tam gözükmüyor, bir dakika.
Eymen, ben onu bilmiyordum.
Evet, iyi öğrenmiş oldun. Burada bir işaret var. Bu işaret ne anlamı geliyor tam bilmiyorum. Ama böyle bir detay koymuş oyun. Sıradaki gizli detayımıza geçelim. Sıradaki gizli detayımız ise oyun dünyasında. Oyun dünyasında burada yarışlar bölümünden çöle tıklıyoruz. Buradan şuraya geçiyoruz. Burada bir piramit bulunmakta. Bu piramidin arkasında burada bir işaret var. Burada piramit gibi bir şey var ya da çubuk gibi. Böyle bir işaret bulunuyor. Bu da böyle bir detay. Sıradaki gizli detayımız ise yine oyun dünyasından. Bu oyun dünyasının altında bir ayı var. Hatta bu öldüğümüzde de karşımıza çıkıyor.
Bakın burada bir ayı var. Ayı deseni var. Bu da böyle bir detay. Sıradaki detay ise pervanelerle ilgili. Buradan pervaneyi tutmaya çalışıyoruz. Biraz zor. Biraz zor arkadaşlar. Uğraş istiyor. Ha, tutundum. Bakın. Biz hem pervane dönüyor hem de biz dönüyoruz. Bayağı eğlenceli. Bu da böyle bir detaydır. Sıradaki gizli detayımız ise kovanda yer alıyor. Bakın burada bir tane asansör var. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Hiçbir şey fark etmiyorsunuz. Burada boss'la savaşacaksınız. Tabii benim aşağı inmem lazım. Ben aşağı inebilir miyim şuradan? Heh. Evet, buradan yukarı çıkarken buradan oyunu durdurup kameraya basın. Ve bakın burada mağazacının kafası var. Buraya neden kafası konulmuş bilmiyorum ama galiba Mora'yı burada kafasını yani söylemeyeyim ama kafasını çıkartıp buraya koymuş. Bu da böyle bir detay. Sıradaki gizli detayımız ise oyunu bitirince oluyor. Bu partta diğer hayvanlar da geliyor. Arı, penguen, sonra geyik, timsah gibi. Burada bir tane kaplumbağa var. Bu kaplumbağaya böyle eline bakınca elinde bir telefon olduğunu görüyoruz. Ve bu telefonda da kendi şehrinin fotoğrafını görüyoruz. Kendi şehrinin fotoğrafını çekmiş. Bu da kaplumbağa şehriyle ilgili bir detay oldu. Sıradaki ve son detayımız ise biletli oyunlardan bir tanesinde. Çölde bir tane parkur var. O parkurun şehrinde böyle bir tane şehir var. Oraya da böyle gizli bir yazı yazıyor. Polarization was here. Yani Türkçe anlamıyla Polarization buradaydı diyor. Ve son detayımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.